Hayal çok önemli bir şey derdi muhterem hocamız. Hayal olmadan hiçbir şey olmaz derdi. Hayal kurabilmek için inanmak gerekir derdi, iman gerekir derdi. Gönülden o işin başarabileceğine inanmak gerekir derdi. Elhamdülillah bizim de bir hayalimiz var. O hayalimiz Saadet Partimizi iktidar yapabilmek. Saadet Partisi'nin iktidarıyla yeniden büyük Türkiye'yi, yaşanabilir bir Türkiye'yi kurabilmek, yeni bir dünyayı kurabilmek, hakkın hakim olduğu bir dünyayı kurabilmek, özgür Filistin'in kurulduğu günleri görebilmek bizim hayalimiz. Asgari ücret meselesi bugünlere çok tartışılıyor. Hafta içerisinde genel merkez olarak bir açıklama yaptık. Hem işveren kısmına hem işçi kısmına dedik ki ya arkadaş siz de böyle toplanıp toplanıp dağılıyorsunuz. Altın günü mü yapıyorsunuz? Pasta günü mü yapıyorsunuz? Hala rakam yok, rakam yok dediler. Birkaç saat sonra rakam açıklama zahmetinde bulundular. Öncesinde biz rakamı ifade ettik. Merhum Erbakan hocamız ne derdi? Veriye dayalı olmayan konuşmalar bir anlam ifade etmez derdi. Olabildiğince veriye dayalı konuşma yapmak istiyor. Hükümet diyor ki asgari ücret enflasyon oranında artırılır, bir sonraki yılın beklenti tahmin oranı da üzerine eklenir diyor. Kaç lira bizim asgari ücretimiz? 17 bin lira. Enflasyon kaç lira? %49. Orada bir dakika diyeceğiz. %49 enflasyon zengin enflasyon. Fakir enflasyonu %49 değil. Asgari ücret enflasyonu %49 değil. Asgari ücreti ilgilendiren enflasyon oranı %61. Efendim işveren bunu nasıl verecek? Eğer siz işveren üzerindeki yükleri kaldırırsanız %61'lik zam işverene sadece %11 olarak yansıyor. Sadece %11. Yeterli mi? 27 bin liraya tekabül ediyor bu. Değil. Bir de 2025'in beklenti enflasyon oranı var. O da %21. Onu da eklediğinde 33.125 liraya tekabül ediyor. Bugün devletin koymuş olduğu hedef, hükümetin koymuş olduğu hedefte asgari ücretin 33.125 lira olması gerekiyor. Ama büyük bir ihtimalle 25.000-26.000 liraya asgari ücreti bağlama durumunda kalacaklar. Ve biz bu öngördüğümüz, teklif ettiğimiz rakam verdiklerinde, işverenin üzerindeki yükü de kaldırdıklarında işverene maliyeti sadece %40 oluyor. Sadece %40. Bu yapılabilir bir şey. Biz yaptık bunu. Hepimiz biliyoruz. Yaşı müsaade olan hatırlarlar. İşçiye, memura, emekliye, köylüye en fazla zammı biz verdik. Ve o günkü, bugün iktidara yakın olup o gün bizden uzak olan gazetelerin manşetleri Refah Partisi çıldırdı, Erbakan çıldırdı, böyle bir zam olamaz, bütçeyi batıracak dediler. Hoca yetinmedi, bir zam daha verdi. Bir yılın sonunda ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti tarihinin, yakın şahitleri, vekillerimiz buradalar. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk ve son kez denk bütçesini yapma başarısını ortaya koydu. Yapılır.
Ülkede kaynak diye bir problem yok. Ülkedeki problem paylaşım problemi. Siz bütün kaynağı bir avuç mutlu azınlığa aktarırsanız asgari ücret de perişan olur, emekli de perişan olur. Arkadaşlar, iktidar yetkilileri çıkıyor, emeklinin maaşını 12.500 lira yaptık diyor. Onu anlatırken de böyle bir gerile gerile anlatıyor ki acaba hangi evrende yaşıyorlar? Bir mecliste çıktım, dedim ki ya biz sizle aynı evrende yaşamıyoruz ya da siz hayal alemindesiniz dedim. Oradaki sıradakilerden biri dedi ki, iktidar partilerden biri, doğru dedi, biz sizinle aynı dünyada yaşamıyoruz dedi. Yapacak bir şey yok o zaman zaten. 12.500 lirayı büyük bir başarıymış gibi bize servis etmek durumunda kalıyorlar maalesef. Bir eline simit alıyorlardı, bir eline çay bardağını alıyorlardı. Asgari ücretle çay simit hesabının kıyaslamasını yapıyorlardı. Ve diyorlardı ki bir asgari ücretle çay simit hesabı yaptığımızda yetmediğini görüyoruz diyorlardı. 22 yıl geçti. Bir muhalefet partisinin genel başkanı olarak ben de çıkıyorum, çay simit hesabı yapıyorum. TÜİK'in verilerine göre 4 kişilik bir ailenin çay simitle geçindiği takdirde ihtiyaç olduğu rakam 22 bin Türk lirası. Asgari ücret kaç lira? 17 bin Türk lirası. 22 senede değişen hiçbir şey olmamış. Her şey aynı duruyor. Tam tersi fersah fersah geriye gitmişiz. Gündem çok hızlı. Tabir yerindeyse büyük bir dağın üzerinden gelen çığ gibi gündem önüne gelen her şeyi yutuyor. Ama milli görüşlerin, Saadet Partilerin gündeminden düşmeyen bir konu var. O da Gazze. Gazze'deki katliamın durdurulması, oradaki akan gözyaşının durulması, katil İsrail'in zulmünün son verilmesi bizim kıyamete kadar özgür Filistin devleti kurulana kadar, İsrail mikrobundan kurtulana kadar gündemimizden düşmeyecek. Lübnan hadisesi yaşandı, Gazze hadisesi yaşandı, birçok şey oldu ama son 15 günde bir anda gündem Suriye'ye kilitlendi. Gündem Şam'a kilitlendi, gündem Esad'a kilitlendi. Suriye konusuna girmeden şunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Milli görüşlerin bakış açısına göre, Saadet Partilerin bakış açısına göre baba Esad katildir. Oğul Esad da katildir. Oğul Esad zalim oğlu zalimdir. Kimse bize iftira atarak kendi hatalarını örtmek için bizi şucu bucu olmakla suçlamasın. Bu işten vazgeçin artık. Suriye'de 1 milyona yakın insanın katledeceğini, milyonlarca insanın Suriye'yi terk edeceğini biz gördük. Biz bunu gördüğümüzde bir tane insan katledilmemişti. Bir tane insan Suriye'yi terk etmemişti.
Yapmayın, etmeyin dedik. Hamasi cümlelerle bu milleti oyalamayın dedik. Orta Doğu'yu kan gölüne çevireceksiniz dedik. Bizim bu cümlelerimiz karşısında bizi Esadçı olmakla suçladılar. Bir yıl geçti, haklı çıktık. 1 milyon kişi katledildi. Milyonlarca kişi o coğrafyayı terk etti ama bize dönüp hala siz haklıymışsınız demek yerine hala bize Esadçı olmakla suçluyorlar.
Müslümanların saadet ve selameti için, bütün insanlığın kurtuluşu için, bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Bu haftanın, hatta bu yılın önemli gündemlerden biri de bu hafta gerçekleşti. Bütçe görüşmeleri oldu. Hani derdi ya Erbakan hocamız, pehlivan mindere çıkıştan belli olur. Hükümetin 2025'te ne yapacağı da bütçe görüşmelerinden bellidir zaten. Maalesef 2 aya yakın bir süredir devam eden bütçe görüşmeleri şunu gördük ki bu bütçe halk bütçesi değil, bu bütçe rant bütçesi. Bu bütçe üretim bütçesi değil, bu bütçe tüketim bütçesi. Bu bütçe gariban bütçesi değil, zadegan bütçesi. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bu bütçede halk yok, emekli yok, asgari ücretli yok, öğrenci yok, kadınlarımız yok. Bir sürü mağdur grubu var. Mağdur grupların hiçbiri yok. Ne var? Faizciler var. Ne var? Rant odakları var. Dünyadaki en yüksek faiz bizde. Lider olduğumuz tek yer faiz oranları. %50 faiz oranıyla dünyadaki zirveyi hiç kimseye maalesef bırakmıyoruz. Bütçede ne kadar faiz ödemesi var biliyor musunuz arkadaşlar? 1.95 trilyon, 2 trilyon. 2 trilyon öyle ufak tefek bir para değil. Bizim en fazla bütçe ayırdık dedikleri yer Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi. Ne kadar ayırmışlar diye baktım, 1.45 trilyon. Milli Eğitim'e ayırdığımız bütçeden 450 milyar daha fazlasını faize ayırmış vaziyetteyiz. Haliyle bütçe açığı da 2 trilyon olarak karşımıza çıkmakta bu. Haliyle bu açık, bu faiz rakamları, bu rantiyeciye akıtılan hortumlar dayanmaz hale gelecek ve 2026'da çok büyük bir ihtimalle erken seçim olacağını ifade etmiş olayım inşallah.